Yaşamımızın görülmeyen yanlarını daha da keşfetmek, güçlendirmek, korumak ve alanımıza daha da hitap edebilmek, enerjimizi yönetebilmek için mucize bir alan açıldı. Metafizik alanını bir de spiritüel açıdan ayakları yere basan, etik, en olması gerektiği şekilde harika bir çerçevede görmek ister misiniz? Auranın metafizik alanlarını keşfetmek, çakraların renkleri ve bunun dışında komple yaşamınıza tesadüf gibi gözüken, aslında tesadüf olmayan, sizlere daha da fazla alan açacak, daha da farklı bir bakış açısıyla hayatınızı güzelleştirecek bir alana dahil olmak ister misiniz? Daha fazla arınma, daha fazla güçlenme, daha fazla korumayla beraber metafizik teknikleri sizlerle buluşmak için hazır. Biz çekerken çok eğlendik, çok büyüdük, çok geliştik ve çok uzun zamandır çok büyük emek verdik. Dilerim siz de aynı gelişimi bizlerle olarak göstereceksiniz. Hazırsanız biz hazırız. Sizi derslere bekliyoruz.